Bazı abla sana inandım.
Ne oldu bir anda ya?
Kız.
PK'da ışık çok çirkin. Tamam, biraz çirkin olabilirim. Makyaj yapmadım bugün.
Aa, manyak mısın oğlum? Değişik geldin. Ne güzel olmuşsun kız.
Yok lan. Uydurma. Efendim? Ha tamam. Annem bir dakika gel yapıyor böyle.
Nuran!
Ay.
Neredesin kız?
<laughs> Gel gel, özlemiş bizimki gel. Gel.
Senin ben yolunu yordamını kemini kemiğini ya.
Kafam güzel döndüm eve. Eskiden giy İspanyol.
Şerefsizim Ramazan kitledi.
Mef.
Varım Ramazan'a ya. Neresine sokacağız gerçeği onun?
Gel kız diyor.
<laughs> Örümceğe örümceği alacakmış.
Buyurun.
Aa.
<laughs>
Nuran.
<laughs> Efendim.
Nasılsın?
Oha aynısı.
Aynısı diyor, aynısı diyor.
Nuran öpüp öpüp duruyor. Nasılsın diyorum kız.
Nasılsın?
Aa, ben duymuyorum ki, kulaklık var.
Ha, o zaman al gözlerime bak.
Açık kulaklık bu, yaklaş.
Nasılsın?
İyiyim. Teşekkür. Sen?
Benim şarkımı dinledin mi?
Hayır, çıkmadı ki.
Ezbere bile biliyordur. Dinlemedin mi?
18, o dinlediğim kadarını biliyorum.
Evet.
Oo, bak.
18'inde çıkacak. Bekliyorum. Alp.
Abla merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyi valla nasıl uğraşıyor koşturma.
Seni de çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Ay yerim seni be.
Kurban olurum ya.
Vallahi.
Teşekkür ederim.
Çok tatlısınız. İyi yayınlar.
Bunlar ne olur anne? Bunlar evlenir mi?
Bunlar evlenir mi diyor Zeynep'le Alp için.
Evlenmeleri lazım. Çok yakışıyorlar.
Değil mi?
<laughs> Hadi kuzum benim. Sen beni niye çağırdın?
Sağ olun abi. Teşekkür ederim.
Engin'e iyi bak, Engin'e iyi bak, Engin'e iyi bak.
Aa dur dur, biri geldi. Tam lafının üstüne geldi, böyle bir şey yok ya.
Ne yapıyorsunuz?
Vay ekibe bak.
Abi ben niye böyle erkek gibi? <laughs> Geliyorum geliyorum.
Zeyno sen
Hadi bir PK başlatın da ben annem çağırıyor, geleceğim hemen.
Abi tek PK cezalı. İlk takımlı mı tekli mi?
Cezalı.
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 Ah.
Takımlı mı? Takımlı mı tekli mi?
Zeyno bu arada Mef'ten çok Gökçe tehlikeli. Gökçe'ye bir IBAN şart.
Niye?
<laughs> Bugün öyle olmayabilir. Çünkü
Gözüm değer.
Kim kim?
neyse. Bana diyor bana.
Hayır hayır. Şey takım.
He.
Bir dakika Mef'e kramp girdi. Ha.
Geliyorum. Hadi PK başlatın ya.
Bir an kramp girdi beynime.
Kimle kim?
Sence?
Benle Gökçe. Yok benle Muhittin.
Ha.
Kimle kim Alp?
Geliyorum.
Ya zamanında Alp'ti o.
Eskiden de o. Eskiden deli.
Eskidendir abi eskiden. Çift tıkla çift. Zeyno ennemiz lan cezalı dedin.
Tamam.
Sen niye direkt kapatacağım dedin bana?
Arkadaşlar.
Nereye gitti yine ya? Nereye gitti bu yine? Nereye gitti ya? Lan neredesin ya?
Allah'ım bu karı yine gitti ya. Ay benim tansiyonum gene çıkıyor, düşüyor, bir yerler oluyor ya. Aa! Nereye gitti bu ya? <coughs> Hey! Neredesin? Vallahi tansiyonum gitti. Nerede benim bu şarkı ya? Sadece ekrana bakayım mı? 365 yapayım mı chat?
Bile, işi bile, yapılan tüm götlüklere. Felek, kara felek, yorgun vermiş çevlik.
Efendim abi. PK'dayım.
Oynamayacağım.
3.
Chat. Chat çift tıkla çift.
Abi
Çift tıkla 12.000 kişiyiz. Çift tıkla.
Alplerle.
Etrafta kamera, hayatım.
Gökçe öldü mü? Kurşun mu yedi Gökçe?
Eda Coşkun. Teşekkür ederim.
Abi yeni açtım. Almıyor. Ben PK'ya girince arıyorum, kurban oldum.
Ne oldu? Kimle konuşuyor?
JK Berat. Bilmiyorum, Onur Haber dedi. JK Berat. Reis.
Gökçe!
Teşekkür ederim.
Ya nerede bu karı ya? Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Nereye gittin ya? Nereye gittin ya? Nereye gittin?
Annem makyaj yaptırdı zorla.
Hadi, hadi, hadi. Hadi 97 bak geldiler hadi.
<laughs> Makyaj yaptırdı annem.
Gökçe! Lan hadi lan!
97.
Oo. Benim ölümüm senin elinden olacak ha. Hadi, hadi bir şey de de. Abi 97.
Mühendis hoş geldin ya. Neredesin sen ne zamandır ya?
Hadi, hadi, hadi. Çek ben seni sen.
Bugün çok güçsüzüm mühendis. Dur şarkı söylemem lazım hemen. Asla olmadı kalem. İki katı! Sesimi kapatın canlar. Kısacık bir sesimi kapatın.
Abi iki katı, iki katı, iki katı. Lan ne var ne yok bas.
Belki bir sahil meyhanesinde.
Bas. Bas.
Beraber söyleyelim mi chat? Dumanısın. İki katı mühendis. Bir yıldız gökte kayıp giderken, ıslak bir yolda.
Oğlum farkımızı koysanıza, yapsanıza bir şov ya. Aha geldi. Geldi.
geldin. 54'teyiz. Bence güzel gidiyoruz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz ya. Hoş geldiniz.
Yayın donuyormuş.
Benden... Uhu, Gülten Hanım teşekkürler.
Yayın mı donuyor?
Gülten Hanım. Gülten Hanım'ın müthiş değişimi. Hoş geldiniz.
Gökçe.
Ey.
Donuyormuş şu an yayın.
Hayır.
Herkes donuyor diyor.
O kim? Aa, kim attı? Kiper Ömer. Bir şey diyeceğim. Biri bir şey attı. Chat bir şey diyeceğim.
Şu an nasıl chat?
Chat.
Şu an
Chat bir şey diyeceğim. Son 30 saniye ve cezalı dediler. Son 15 saniye. Ne olur biri bir şey yapsın.
Gökçe sadece odaklansana. Hadi. Hadi. Hadi.
Bırakıp da her şeyi oysa giderim ben de dönmem geri. Bunu istediğimden değil. Yakama asılıyor kader. Yaşadığım cehennemin bir günü gelir bin yıl ama bir tek sana köleyim. Bırakıp da her şeyi
Oysa giderim dönmem beni. Bunu istediğimden değil.
Hmm.
Şu an donmuyor değil mi? Okey, okey.
Donuyor ya.
Ya donmuyor ya, donmuyor ya.
Güzel geçti aşkım. Teşekkür ederim.
<laughs>
Sesleri gelmiyor mu?
Tebrik ederim.
Tebrik ederim arkadaşlar. Alnım parlıyor gördüğünüz.
Tebrik ederim. Secdeye gitmekten.
<laughs>
Tebrik ederim. Güzel bir PK'ydı.
<laughs> Güzel PK. Lan ne oldu? Gökçe sana sonda mı geldi ya?
Sonunda geldi.
Gökçe cezayı sen ver.
Zeynep bu ne güzellik ya.
Sen ver. Mef sen ver.
Yok, ben ceza vermiyorum.
Niye?
Genelde Gökçe veriyor.
Aynen. Hayır hayır, o bana veriyor cezaları. Başkalarına vermiyor.
Hadi.
Hadi.
Mikrofon çok önde.
Arkadaşlar Hülya'yı alamadım.
Ben mi ceza vereceğim? Kim verecek?
Ver ceza.
Sen ver.
Gökçe.
Ne?
Hızlı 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 hızlı.
Bir dakika. Alp sanki kadınmış, Zeynep de erkekmiş gibi. <laughs> Zeynep Alp'i tavlasın şimdi.
Lan yarım sene ben doma taklidi yapıyorum. Hiçbir değerimiz yok ama.
Bu sadece ceza oluyor.
Neden?
<laughs> Niye?
Alp ödül oluyor. Ben Alp'i tavlamaya çalışıyorum çünkü.
Ama sen erkek olacaksın, Alp kadınsı olacak.
Ben de Zeyno, ben de önüme gelen herkese naz yapmıyorum herhalde.
Şöyle olsun. Bence şöyle olsun. Bir dakika boyunca Zeynep Alp olsun, Alp Zeynep olsun.
Ha olur aynen.
Bunu biz dün yapmaya çalıştık, o olmuyor. Ben yapamıyorum Alp'i.
Kanka ben yapıyorum da onu Zeyno yapamıyor.
Yap bakayım.
Aa.
Ben bu değilim. Dün daha güzeldi.
Böyle yapıyor. Ben güzeldim dün. Sakalı yeni kestim ya şu an sakal.
Bence Alp'in yaptığı taklit güzel ya. Ben Zeynep'i görüyorum hep böyle yapıyor. Arkadaşlar bunu buradan aldım. Hep böyle yapıyor.
Böyle yapıyor.
Sonra Alp böyle, Alp de Zeynep böyle, Alp de böyle yapıyor.
Hayır. Yayında makyaj yapmıyorum.
Mef de böyle yapıyor. Ah! Ayağım! Mef de böyle yapıyor.
Bu ikisi gerçekten birbirini taklidi.
Bak şerefsiz benim koltuğum kırık. Koltuğum kırık benim. Bir tane sponsor olmuyor ki koltuk yollamıyorlar bana.
Hayatımız...
Neden çünkü?
Ben kaçıyorum.
Tamam.
Öpüyorum sizleri.
Hoşça kal.
Hadi bay bay.
Yaşadığım cehennemim bir gün gelir. Sana köleyim.